50 kişi balığa geldi ama balık yok. Herkes bir umutla bekliyor. Beklesinler bakalım.
Köpekleri göstersen.
Sezgin, tuttun mu? Belki akşam suyu belki. Olacak mı?
İnşallah.
He? Halis.
İnşallah.
Apo'ya mı çekiyor?
Yok be, Apo'ya ne çekeceğim be. Merakı olan gelsin. Balık bol. Adam çuvalı doldurdu. Şov yapıyor yukarıda bak. Bayrağın dibinde.
Hani balık yoktu.
Balık bize yok, sana var. Bize şöyle balık yapıyor, böyle balık yapıyor. Kandırdın bizi.
Ben kandırmadım, enişte kandırdı.
Biz de geldik buraya. Balık malık yok.
Ben size hiçbir şey demedim. Bırak abi, o senin mi?
Livarlar suda, hepsi dolu. Ağzına kadar çakılı maşallah.
İkinci kanaldan yayın yapıyoruz.
Evet. Turgut Reis burada mı? Şu hapsi çek de bir görelim azıcık bakalım mı?
Hapsi senin için çekeyim hadi.
Çek bakalım bir görelim mi?
Sen öyle gez. Ondan sonra balık yok de. Tamam mı?
Tamam, çeksin bak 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 bak. Bereket bereket bu, bak bak. Yok diyenler utansın diyeceğim ama ben de aynısını diyorum. İnşallah akşam alacağız.
Zeki Müren de görecek mi?
Görecek. Kadir İnanır da görecek seni. <laughs> Halis çok güzel gülüyorsun. Ferhat abi var mı?
Var var.
Ne var?
Bak balon balığı var. Gitti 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 gitti.
Nereye gitti? Kim gitti? Nasıl gitti? Evet, 1 Ocak 2025. Kısa günün kârı. 20-25 parça aldık ama dağıttık. 3 tane bize kaldı. Bugünlük bu kadar yeter. Allah bereket versin. İnşallah devamını da tutarız. 3'ü 3 kilo var maşallah. Karagöz balığı yeter. Kaplıdağ Yarımadaları Doğanlar'a gittik. Aşağı yukarı 20 kişi vardı. Adam başı 10'ar tane balık düştü.